Arkadaşlar merhaba, bugün sizlere Metin 2'de log hatasının kesin çözümünü söyleyeceğim. İlk önce yerel disk C Program Files ve Metin 2'nin olduğu yere geliyoruz ve PEG dosyasını açıyoruz. Burada locale tr.add adr'yi buluyoruz. Ben bulamadım, nerede bu? Aa, evet. Ben silmiştim. Hatta bakın göstereyim şöyle. Geri dönüşüm kutusu. Locale tr adrr. Bu şimdi burada olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bunu buradan sildiğiniz anda sorun ortadan kalkacaktır. Ben bunu sildim şimdi. Gördüğünüz gibi bir saniye. Sorun ortadan kalktı demektir. Zaten bu sorun bende yok. Ben bayağıdır bu sorunu alıyordum. Eğer bunu sildiğinizde sorun ortadan kalkmıyorsa oyunu silip tekrar yüklemeniz kesin çözümdür. Genelde locale tr adrr dosyasını silmek işe yarıyor. Sağlıcakla kalın. Benden bu kadar. Diring Master Perfect.